Sevgili izleyenlerimiz, e, kanserle ilgili tanısı konmuş olan e, izleyenlerimiz, bu sürecin başlangıcında olan izleyenlerimiz e, yaşlarıyla birlikte, tanılarıyla birlikte e, kanalımıza yorum kısmına yazabilirler. E, Sayın Afşin de burada size e, cevaplayacak efendim, değil mi?
Evet, bugün işte programımıza bir farkındalık yaratmak amacıyla değişik bir düşünceyle geldim. Ben kaç zamandır bunu çalışıyorum. Hatta Armağan Çağlayan Bey'i de aradım. Türkiye'de bir farkındalık yaratacak bir oluşum yapmamız lazım diye düşünüyorum. Bu, şu anda tüm kanserli olan hasta, şey, sanatçıları da takip ediyorum tesadüf.
Evet.
Özel hassasiyetim var. E, Bir farkındalık yaratacak bir grup oluşturalım diye düşünüyorum.
Evet.
Uygun görürlerse, kendileri de bizi dinliyorlarsa, Türkiye'de işte meme kanseri, beyin kanseri, şey tümörü, diğer e, kanserden tedavi görmüş ve bunun başarısını e, yaşamış, sağlıklı sanatçılarımızla beraber olmak istiyorum. Onlarla bir grup, inşallah bir proje başlatıp e, bir farkındalık yaratalım. E, Onlar hem kendilerini anlasınlar, e, tatlı hayat hikayelerini, hem iyileşmenin e, zafere ulaştıklarını göstersinler. Çünkü onların söylediği söz rol model oldukları için daha iyi olacak. Hatta onun arkasından da bir proje var.
Ne kadar güzel.
Onlarla beraber Türkiye'nin ihtiyacı olan bir kanser tedavi aleti var. Onun kampanyasını da başlatmak istiyorum. İnşallah yakında bu sanatçı arkadaşlar lütfen bizi dinliyorlarsa, çünkü bir bakıyorum Cem Yılmaz Bey, işte onun önderliğinde bir tuğlada bizden olay var biliyorsunuz.
Evet.
Herkes böyle parça parça ama bence tüm sanatçıların beraber olduğu bir güzel bir grup oluşturursak hem farkındalıkta hem de iletişimde hem de çözümde kanserli hastalara daha iyi oluruz ve benim bundan sonra yapacağım aletin fiyatı zaten çok yüksek. iki milyar lira.
Evet.
E, onun kampanyasını başlatmak istiyorum. Türkiye'de o alet yok. E, inşallah e, bu ülkemize de onu hediye ederiz. O aletin özelliği e, tedaviyi, kanseri nokta tedavisi yapıyor. Çok hassas hassasiyetle.
Evet.
İşte şu anda tüm değerli sanatçı kardeşlerim e, bu rahatsızlığı geçirmiş. Bizi duyuyorlarsa bu grup oluşturmayı, e, sosyal etkinliğe başlayacağımız bir grup oluşturmayı hepsinden diliyorum. İnşallah yakında başarırız ve ondan sonra da bu ülkemize bu aleti kazandırırız.
İnşallah Sayın Afşin. Evet.
Ben bu alet için Silahlı Kuvvetler Vakfı'na da gittim Ayten Hanım.
Evet.
Kendilerine de söyledim. Çünkü bu aleti kurarsak dedim, Silahlı Kuvvetler Vakfımıza her yıl yüz milyon dolar para gelebilir dedim.
Evet.
Ee, inşallah bizi hem Silahlı Kuvvetler Vakfı dinliyordur, hem sanatçılar dinliyordur. Bu aleti ben Ülkeye kazandıracağım. Allah sağlık verirse bu milletimizi bu alete kazandıracağım.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ne kadar güzel böyle güne sizin yine e, çok özenle düşündüğünüz projelerle başlamak gerçekten çok iyi.
Öyle. Evet. Evet, evet. Evet. Yani sanatçılarla birlikte olursak bir grup oluşturalım lütfen.
Evet, evet,
Yani duyuyorum, geç, başardım, geçtim. İşte onların düşünebiliyor musunuz? Yani hiç ummadığımız sanatçı da olabiliyor. Bir araya gelip bazen tedavide bile yavaş oluyorlar. Biz onlara da önderlik yapacağız. O grup aslında bir algı grubu olacak.
evet. İnşallah, inşallah.
İnşallah başarırız, bir farkındalık yaratırız.
Valla e, bu çok güzel bir haber. E, en kısa sürede de inşallah buradan da izleyenlerimiz.
Bütün sanatçıları arayacağım yani bu konuda.
Evet, evet.
Onlar da uygun görürlerse bir farkındalık grubu oluşturalım. Mesela Beyaz Yaprak gibi adı olabilir.
Çok güzel, çok güzel Sayın Afşin.
<laughs>
Vallahi tebrik ediyorum. Çok da takdir ediyorum sizi yaptığınız çalışmalar.
İnşallah olur. İnşallah başarırız.
Çok donanımlısınız. Geçmişinizde ben biraz e, baktım yani gerçekten çok özel ve güzel çalışmalarınız olmuş.
Güzel. E işte elimizden gel.
İnşallah.
Vicdanen bir ülkemize bir katkı olsun istiyoruz.
Evet, yolunuz açık olsun efendim.
Başka hiçbir beklentimiz yok.
Biz de bu konuda her türlü desteği zaten yanınızdayız.
Sağ olun. Biliyorum. Çok sağ olun. Sizin desteğinizi zaten bu başarıyoruz.
E, News Türk ailesi olarak.